Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar, aptal oldukları için değil. Kadın dedi ki benim siyahım çok, boğulursun karanlığımda. Adam dedi ki beyazı herkes sever, ben siyahına talibim. Hayatımızda ne riyakarlık yaptık ne de riyakar olanları kendimize dost tuttuk. Hep aynı şeyi ilke edinip doğrunun tek olduğunu savunduk. Gün geldi ağladık, gün geldi güldük. Ama kendimize menfaat sağlamak için ne adam sattık ne de adam olmayanların arkasında durduk. Ben Ömer Hançeri. En güzel intikam alma şekli başarılı olmaktır. Çünkü başarı seni sevmeyen herkesi üzer. Eğer bir dokunulmazlık olacaksa bu milletvekillerinin değil, kadın ve çocukların dokunulmazlığı olmalı. Ağlama kıyamam diyenler hıçkırıklara boğmadı mı bizi? Besmelesiz sevdin galiba beni, bak çarpılmışsın, yüreğin bir yana kaymış, şerefin, şerefin bir yana. En usta hırsızdır hayat, seni senden çalar, haberin olmaz. Rahman öyle güzel kader yazsın ki, dünyanızda, ahiretinizde cennet olsun inşallah. Kaldıramayacağım yükü, taşıyamayacağımız derdi, çekemeyeceğimiz çileyi, gidemeyeceğimiz yolu, aşamayacağımız engelleri, yaşayamayacağımız canı, sevemeyeceğimiz yari, veremeyeceğimiz cevabı, yemeyeceğimiz lokmayı, konuşamayacağımız sözü, duyamayacağımız sesi, gidemeyeceğimiz mekanı, giremeyeceğimiz gönülü, kavuşamayacağımız aşkı verme bize ey Rabbim. Amin, amin, amin. Arada kalan yaşam, kapı arasında mı kaldı yaşam yoksa yağmur damlasında mı? Efkarlı bir gece sonrası garip feryatta mı kaldı yaşam? Gül yerine diken mi sunarsın, aşk dilinde beni mi sorarsın? Bensiz geçen gecenin koynunda ben yerine başkasını mı ararsın?
Şimdi diyor sanki giden gitmiştir, aşk yerinde ıstıraplar bitmiştir. Çekilir mi bu sevdanın yarası? Hançerinin dinmez, hançerinin dinmez gönül acısı, gönül acısı. Eyvallah demeyi bileceksin bazen, geçmişi yük etmeyeceksin sırtına, tüy gibi hafif olacaksın, yeniden başlayacaksın hayata. Yerinde saymakla olmaz, yeni ufuklara açılacaksın, yeni yollara. Şans tanıyacaksın kendine bir kez daha. Olmadı mı, bırak olmasın, umutla yaşamak bile yeter insana. Bazen uzun cümleler kurarsın, anlayan olmaz, susar bir nokta koyarsın, duymayan kalmaz. Ben ölünce kalbimi ona nakledin, o da sevmeyi öğrensin. Yaşım dedi durul, gönlüm dedi coş, yaşım dedi dinlen, gönlüm dedi koş. Yaşım dedi yeter artık pes, gönlüm dedi aldırma gez. Yaşımla gönlümü edemedim eş, biri 25, biri 55. Kırılmayı da bıraktım, kızmayı da artık direkt boş veriyorum. Siz adına ne derseniz bilmem, ben huzur diyorum. Vicdan insanın tek gerçek dostudur. Vicdanlarınızı kirletmeyin. Sevgisizlikle bezediğimiz aşkın eksiği fazlası kimin umurunda? İhanet küllenen umutlarla ağlar, diken kendi gülünü kanatamaz. Her yazdığım satırı assam da yağlı urgana, ihanet ayrılığa mazeret öfkeleri yazmakla son bulmaz. Eğer hayattan bıkıp ölüme doğru sessizce yürümek istersen bir gün, yanıma gel ki sana sensizliğin ölüm olduğunu göstereyim. Bu iş böyledir azizim, menfaati bitenin dostluğu da biter. Sanki aşk sustu dedim, aşk hiç susar mı dedi, sen susuyorsun ya dedim, ben aşk mıyım dedi, aşksın dedim, sustu. Bir çay doldur kardeş, hayatın gibi koyu olsun, şeker atma içine kardeş, derdim gibi acı olsun, çıkar kaşığı kardeş, benim gibi yalnız olsun. Kalkıp gidemediğiniz yerlere dalıp gidersiniz.
Yaşam içerisinde kocaman hiçleri barındıran bir oyun. Ne yazık ki kendini insan zanneden etrafımızda ne kadar çok var piyon. Aşk umudun kardeşidir derler. Bir umut düşersin sonu görünmeyen yollara. Nereye varacağını bilmesen de içinde bir umut yürürsün, yürürsün tüm karşı çıkanlara rağmen. Onlara inat, dimdik tutarsın başını, bakarsın gözlerinin içine, umursamazsın karanlık bakışlarını, korkmadan yürürsün, yürürsün umutlarına doğru. Elimden hiçbir şeyin gelmediği zamanlar, ayaklarım var benim, çeker giderim. Sen Fırat'mışsın, ben çılgın Dicle. Sen Nemrut Dağı, ben yalın sessizlikte. Derken bir gün karşılaşmışız bir yerde, kırık bir kaderin yolunu çizerken sadece, iki sahte yüzün gerçeğiyiz aslında. Yırtık bir takvim yaprağı, anlamsız hikaye. Bekle dost kapısını sadık dost isen, gönüller tamir et ehli dil isen, sevda sahrasında Mecnun değilsen, ne Leyla'ya dokun ne çölü incit. Benim nasibime dua, çay ve şiir düşmüş, senin nasibine düşen bensem, benim payıma düşenlerin de ortağı olacaksın. Al işte bir taşla iki kuş. Sizde fazla bir umut var mı? Fazla bir yarın, fazla bir gülüş, fazla bir mavi, fazla bir hayat var mı? Sarı yaprakların dökülmesine benzer ömür dediğin, gelip geçtiğini anlayamaz. Bunca vefasızlıktan sonra bazılarının ederi kalmadı artık gönlümde. Kaça deseler hiçe sayarım bu kadar. Ben hep inandım ve inanıyorum duaların uzakları yakın kıldığına ve yürekleri bir tuttuğuna. Sen çare arıyorken o bahane arıyorsa bırak gitsin.
Sabrımın sınırları aştığında hayatımdan silemeyeceğim insan yok. Ölümü özlemek, yaşamın tarifi ölümü tatmaktan geçermiş anladım. Hep yarınlara hayal kurarken dün senden ayrı kaybettiklerimi sorguladım. Zamanın akmadığı yerde akmayan zamana, geçmeyen sevdaya, dinmeyen hasrete, bitmeyen gurbete bağlıydım. Yalnızlığım avutmuyor olsa da bu hayatı bırakıp gitmek değildi niyetim. Ölümü özlerken sensiz, ölüme gittim, ölümden geçtim ama teslim olmadım. Gayri ben ölümü değil, ölüm beni özlesin. Ustaya sormuşlar hayatta yaptığınız en büyük israf nedir? Usta cevaplamış, hak etmeyenlere verdiğim değer. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzende tüm yüreği güzel dostlarıma selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Rabbim niyetlerimizi, dualarımızı, gönlümüzdeki o güzel merhamet sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. En güzel sevgidir paylaşılabilen sevgi. Yüreğinizdeki sevgiyi lütfen çevrenizdeki dostlarınızla paylaşın. Hayat o kadar kısa ki bugün yaşamış olduğumuz bu durum, bu ortam umarım hepimizin bir ders alacağı bir ortam olur. İnşallah Rabbim bu koronavirüs belasından tez elden kurtulmayı bizlere nasip eder. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama en önemlisi lütfen her daim bizimle kalın saygılarımla.